İki yerden bir anda şey WhatsApp mesajı geldi. İşte M H P'li işte Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili'nin açıklaması. Allah Allah dedim, bana niye gönderdiler ki bunu? Yani hani Semih Yalçın'ın açıklamaları falan ilginç bir şey falan diye. Meğer içinde ben varmışım. Ben de varmışım daha doğrusu. Buyurun. Şimdi burada işte Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı, İstanbul Milletvekili işte filan Yalçın'ın solcu basın ve bazı Marksist sosyalist gazetecilerin tutumu hakkında yaptığı açıklama aşağıdaki gibidir diye. Aşağıda da yani açıklamanın aşağısında da C I A falan da diyor. Hani solcu muyuz, Marksist miyiz filan hiç belli değil yani. Burada işte diyor ki Türk solunun ve büyük ölçüde yuvalandığı C H P'nin yani Türk milliyetçiliğine karşı e, takip ettiği geleneksel düşmanlık Cumhuriyet ve siyaset tarihimizin önemli maddeleri arasında yer alıyordu. İşte yıllar içinde basındaki Marksist sosyalist çevrelerce tahrik ve teşvik edilerek kemikleşen bu düşmanlık Türk milliyetçiliğini politik hayatımızda temsil eden M H P'ye yöneltilmiştir. Solcu basının M H P muarızlığının kökleri kırklı yıllardan itibaren C H P'de kodlanan Türklük karşıtı politikalara uzanır. Marksist, <laughs> sosyalist gazeteciler tarafına, ya gülüyorum yani, e, günümüze kadar taşınan Türklüğe ve Türk milliyetçilerine yönelik husumet zamanla kronik bir e, hastalık vasfını kazanmıştır. bin dokuz yüz doksan kırk dört özür dilerim, milliyetçilik olay, vatansever milliyet falan, gençlere uygulanan düşmanca şeyleri, yani öyle bir yerden yazıyor ki arkadaşlar, hani M H P olmasa amanın ne Türkiye'yi savunan var ne milliyetçiliği, hani biz vatansever değiliz. Bir tek şey M H P'ye kalmış vatansever olmak. M H P dışında hiç kimse vatan sevmiyor anladığım kadarıyla. O yüzden M H P onun bayrağını dikmiş. Yani biz hiç, biz kimiz ki filan yani. Sonra işte buradan buradan bağlamış, işte altmış sonrası İsmet İnönü'nün damadı Metin Toker'in başını çektiği solcu basın diye. <laughs> Allah'ım yarabbim. Yani kurduğu bağlantılara hafızalarınız almaz yani. Vay anasını diye. Sonra devam edeyim. İşte e, bu solcular, ha, bunun sonucunda Alparslan Türkeş ve arkadaşları sürgüne gönderilmiş. E, Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan idam edilmiştir. Yani biz öyle solcular köklerden geliyormuşuz ki anladığım kadarıyla. Hani onların torunlarıyız. O kurulu, hani İnönü'nün şeyi, damadının kurduğu basının torunları bizmişiz. Yani bu ifadeye göre.
Solcu basının Türklük düşmanlığı yetmişli yıllarda zirve yapmıştır. Aynen bugün olduğu gibi o dönemin solcu, sosyalist, Marksist yayın organları her gün M H P aleyhinde yayınlar, propagandalar yapmışlardır. Yöneticileri ve teşkilatları kanlı terör saldırılarının hedefi olmasına rağmen M H P terörün tarafı ve hatta kaynağı olarak gösterilmiştir. Ülkenin seksen darbesi, askeri darbesine sürüklenmesinde de kavgacı ve kindar solcu basının sorumluluk payı büyüktür. Ama M H P'nin payı hiç yoktur biliyorsunuz. M H P sütten çıkmış ak kaşıktır arkadaşlar. Ee, falan filan devlete, polise, askere işte kurşun sıkan böyle gidiyor. Heh, gelelim olayın şeyi. Ee, <laughs> şey yazmış bir arkadaş, demiş ki seni galiba Tele bir tayfasıyla karıştırdı bunlar. <laughs> Ben de ona gülüyorum ya zaten, arkadaşlarım diyor ki solcu Marksist sen miymişsin diyorlar. Ben de herhalde benmişim diyorum. Diyor ki o günlerden bugüne solcu medyanın zihniyeti hiç değişmemiştir. Türk demokrasisinin geçtiği sarsıntılı evrelerden, yaşadığı badirelerden bir türlü ders alamayan solcu basında tarih tekerrür etmektedir. Aynı kafa yine M H P ile uğraşmaya devam etmektedir. Medyada yuvalanan Marksist, sosyalist gazeteciler her vesileyle şeytanın avukatlığına soyunmakta, öküz altında buzağı arama yarışına girmektedir. Halk T V, T V yüz ve Sözcü T V gibi solcu gazetecilere ekranı pazarlayan medya kuruluşları. Ya ne kadar çirkin bir ifade ya. Barış Yarkadaş, Bahar Feyzan, Ali Kemal Erdem, Osman Sert gibi M H P muarızı tipleri e, ekrana çıkararak partimize saldırmalarını sağlamaktadır. Şuurlarında M H P düşmanlığı şifrelenmiş olan gazeteci Abdülkadir Selvi de meşrebi ve tiniyeti icabı, yani Abdülkadir Selvi'ye de Alevi olmasını vurguluyorlar. Bu ayrı bir ayıp yani. M H P muarızı koroya zaman zaman gönüllü olarak katılmaktadır. Hani o solcu demiyor ama e, şey ona solcu dememiş ama o da meşrebi tiniyet, yani o solcu değil ama Alevi olduğundan yapıyor bunları gibi bir yere getirmiş anladığım kadarıyla. Medyada fitne ve bozgunculuğun, yani biz fitneci ve şeyiz hani M H P'ye göre, bozgunculuğun nevi şahsına münhasır bir versiyonu temsil eden Selvi patlamaya hazır canlı bir bomba gibi taraflar arasında gidip <laughs> gelmektedir diyor. Yani sinirden gülüyorum yani hakikaten. Yani burası şey kısmı yani. Ee, şey diyor işte iki bin yirmi sekizde yapılan şey yapılan diyorum yapılacak genel seçimlerin biz atmosferin şey yapacakmışız. Ee, orada işte başka bir algıya e, aleyhtarlığı yapıyormuşuz biz. İşte Cumhur İttifakı'nın parçalanması için falan filan, neyse elimizden gelen her şeyi yapıyormuşuz. E, her türlü kötülüğün sebebi bizmişiz.
Ondan sonra e, M H P ile alakası bulunmayan bir cinayet davasına T V ve gazete yorumlarında ısrarla yer verilmesine sözde gerekçe olarak toplumsal vicdanın kanaması gösterilmiştir. Hatta söz konusu cinayet davasının iddianamesinde M H P'lilerin ismi bulunduğu için bizim telaşa kapıldığımız vehmedilmiştir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın muhalefet partileriyle temas kurması ise Cumhur İttifakı'nın bozulacağı ve partimizin saf dışı kalacağının işareti olarak gösterilmeye çalışılmıştır. Hatta bazı aklı evvel gazeteciler artık M H P'nin siyaset ikliminde yalnız başına kaldığını öne sürmüştür. Falan da filan. Böyle işte arada C I A geçiyor arkadaşlar. Marksist olmanın yanı sıra bayağı uzun sürüyor yani şey, uzun bir açıklama bu. Ama şeyi, ana fikri anladınız herhalde. Ha, bu arada vurgulanan şey, e, hani demen terör faaliyetlerine karşı herhangi bir şey demiyormuşuz. E, şey veya işte o bahsettiği, işaret ettiği basın kuruluşları. Ama e, işte M H P'ye böyle çeşitli yakıştırmalar yapıyormuşuz veya işte fitneler sokuyormuşuz falan. Birincisi, daha geçen akşam şunu tartışmıştık T V yüzde. Yani bu abi terör diye işaret edip adamları belediye başkanlığından alıyorsanız, madem öyle bu davalar işte bilmem kaç yıl önce, on dört yıl önce, on yıl önce hakkında açılan davalar niye bu kadar uzun sürüyor? Ya madem öyle bu adamlar aday olmadan yani bu davalar bir şekilde bitirilsin. Bu adamlar hakikaten teröristse ya da teröre hizmet ediyorsa tamam görevden alınsın. Buna kimsenin zaten itirazı yok. Ama bu davaların bu şekilde kalması her şeyi soru işaretinde bırakıyor. C H P buna itiraz ediyor vesaire vesaire. Bunu zaten konuştuk. Ama şimdi M H P'nin asıl canını sıkan tartışmalardan bir tanesi de şu ve bu sosyal medyada ben paylaşmamama rağmen bir sosyal medya e, içerik üreticisinin yakaladığı programda paylaştığı ve gerçekten çok ciddi paylaşım etki aldığı konuşma bu.
Ben, ben doğruyu savunurum.
Öksüz kalması sizi hiçbir şey yapmıyor ya, üzmüyor.
Ben geçen ak ben geçen akşam bu dem meselesi, bir dakika soruya cevap vermem lazım çünkü haksız bir suçlama.
Bireysel konuşmayalım. Tamam Fuat Bey. Fuat Bey. Fuat Bey bunun sonu yok ama biliyorsunuz değil mi?
Ha, ha efendim?
O cevap, siz cevap böyle sonu gelmez bunun.
Tamam doğru ama ben şimdi geçen akşam şunu söyledim.
Ama yok böyle olmaz ama.
Dem e, Hakkari Belediye Başkanı'nın davasının neden on yıl sürdüğünü ben sorguladım ve çok eleştirdim. Şimdi bu konuda insanları önyargıyla suçlamak yerine doğru düz dinlemekte fayda var diye düşünüyorum.
Peki tamam. Peki peki tamam. Buradan bireyselleşmeyelim.
Ortada iki tane öksüz yetim kalmış çocuk var.
Bireyselleştirmeyelim.
İnsan birazcık
Tabii ki bunlar
Bir reklama gidelim.
bundan vicdan azabı duyar.
Bir reklama gidelim sevgili izleyiciler.
herkes vicdan azabı duyar, herkes de birbirini
E ben öyle görmüyorum.
Fuat Bey.
suçlamamalıdır bu konuda.
Fuat Bey tamam.
Ben öyle görmüyorum.
Yani e, bu burada vicdan kuaförlüğü yapmasın kimse.
Arkadaşlar Fuat Bey reklama gidiyoruz.
Kuaförlük yapmıyor. Net açık.
Vicdan kuaförlüğü yapıyorsunuz.
Ay on ikiden direkt atış
Ee,
Yani sanki sanki sanki
yapıyor. Hiç kuaförlük değil.
Fuat Bey.
başkaları buna üzülmüyormuş gibi davranıyorsunuz.
Hiç görmüyoruz.
Tek üzülen sizsiniz, tek vicdanlı insanlar sizsiniz.
Fuat Bey.
Yok böyle bir şey canım. Ne münasebet.
Vallahi biz M H P'yi sabahtan akşama kadar
Peki.
Yani
Peki.
savunmuyoruz.
Bahar Hanım, Fuat Bey.
ya C H P'yi savunmak, AK Parti'yi savunmak, bu bunlar aynı şeyler.
Ee, bir
Şimdi kavga şöyle çıkmıştı arkadaşlar. Fuat Uğur çıktı. Bu Sinan Ateş artık yani siyasi bir suikast olduğu AK Parti yazarlarınca bile yazılmış olan, hani bırakın geçtim beni, davayı öyle bir anlatmaya başladı ki, şimdi ben çok girmek istediğim bir konu olmamasına rağmen e, yanında onları anlatınca oturan oluyorsunuz ya, yani onları da yutan oluyorsunuz orada. Yani bir, bir yere kadar bu, bunun şeyi ya, tabii ki kendi görüşü olabilir ama bir dakika oluyorsunuz. Anlatıyor, öyle bir M H P savunuculuğu yapıyor ki yani M H P asla bu işlere hiç tevessül etmez. Ee, ne bileyim iftira atılıyor ve şey, bu aslında adli bir dava. Bir suikast falan değil, bir sıradan adli bir cinayet. Ya kardeşim, Meral Akşener bile demiş ki bizim zamanımızda her şey daha mertçeydi. Ocak iki bin yirmi dördün başında en azından kimin kimin vurduğunu biliyorduk. Bu söylemi savunduğum anlamında değil. Zaten söylem çok eleştirildi. Ahmet Hakan bile Hürriyet'te hani yazıyor. Siyasi suikast diyor buna. Sadece o değil, bir sürü kişi, hani ben örnek olarak size veriyorum. Ben de dedim ki şimdi bakın, kurumlar, M H P bir kurum ve bir tabela olarak, bir hani isim olarak kendi gidip herhangi bir şey yapmaz. Yani birini tokatlayıp ötekine işte bilmem çelme takıp, yani kurum ya, kurumların kurumsal kimlikleri ayrıdır. Ama bu şu demek değil arkadaşlar. Şimdi meclisteyim ben değil mi şu anda, basın koridoru. Meclis çatısı altında da birisi, yani milletvekili olabilir veya burada çalışan biri suç işleyebilir. Bu meclisin kurumsal kimliğini bağlamayabilir, tamam mı? Leke almayabilir ama meclisin yapması gereken o suçu işleyen kendi bünyesinde ise onun yargılanması için elinden geleni yapmaktır. Örnek veriyorum sadece ki kendi kurumsal kimliği de yara almasın. Ben burada dedim ki Fuat Uğur'a, ya bu sonuçta yargıda olan bir süreç. Ve mesela dedim, orada şu örneği de verdim. Şimdi silahlı saldırı esnasında Sinan Ateş'in yanında bulunan üçüncü kişinin Ahmet Keçik şikayetçi veya tanık sıfatıyla ifadesinin alınmaması. Diyorum ki çok önemliydi. Bir de saldırının gerçekleştiği anda arabanın içinde olan Erzincan Mandıra çalışanının tanık sıfatıyla ifadesinin alınmaması. Olay sonrasında Sinan Ateş'in üzerinde olan ve yaralanan Selman isimli şahsın ateşle karşılık verdiği silahın olaydan sonra Ahmet Keçik tarafından olay yerinden götürülüp olaydan sonra teslim edilmiş olması meselesinin üzerine durulmadı. C H P daha ne yapsın? Tabii ki bu davanın bir yerinden tutup yargılanmanın adilce yapılması için bas bas bağırıyor dedim. Tamam mı? Şimdi bu.
Ama dedim biz burada M H P'yi suçlamıyoruz. Ama siz neden ısrarla savunuyorsunuz? Doğru olan şudur. Evet, suçlamak da yanlıştır. Çünkü sonuçta bir yargı süreci olacak. Ama yargının yaptığı üzerinde bir gölge varsa, eksiklik varsa bunları da ortaya koymak lazım. Ama canhıraş davayı sıradan bir cinayetmiş gibi görüp M H P suçsuzdur, yani ısrarla bunu savunmak da yanlıştır. Suçlamak ne kadar yanlışsa diye.